Olur da veremezsek arabayı ne olacak?
Vallahi ben alıştım ona artık. Elenip de buradan gitme artık üzülmüyorum.
Sen sabahtan akşama kadar otur eve, millete cevap vermekten bak bak şuna bak şuna bak dedi. 3 defa katılmış da bir arabayı alamadı diye bak.
Senin yüzünden mi onun yüzünden mi?
Onun yüzünden İlker Bey.
Bak kimi?
Tabii onun yüzünden.
Eyvah eyvah eyvah.
Evet.
Koa var mı? Tansiyon var mı? Şeker var mı?
İlker Bey o bir şeyler söyleyeyim.
Bronşit var mı?
Ne söylüyorsun herif?
Issız bir adaya düşsen yanında alacağın üç şey ne olur ama?
Bir saat alırım bile. İkincisi çocuklarımı alırım, resimlerini alırım. Üçüncüsü de eşimin bir tüfeği var, onu alırım bile.
Niye Ahmet abinin resmini almadın?
Ya oraya dalarık birbirine biz bununla.
O halde biz Ahmet abiyle deplasmana gidebiliriz.
Verdim onu ise istediğin yere el et onu. Hatta hiç götürme hani.
Ya.
Puan olmadı çünkü
Yapamadık.
Biz iki tane çocuk yaptık hayatımız boyunca.
Ya bunu bir tek sen yaptın ne ya?
İki çocuk. Kız bir erkek.
Ne hain bir şey yaptın ya. İki tane çocuk yaptın.
alamadık ama iki çocuk yaptık hayatımızda.
Ben şimdiye kadar hep yarışmacılarımın benim oğlumun yaşındaki yarışmacı olmasından dolayı seninle şikayet et. <laughs> Ama şimdi bakayım biri 80 yaşında, biri 90 yaşında. Oh. Bak bu arada bu da gidebilir bak.
Bu
Tavayı mavayı sallarım sağa, güzel atsaçım.
bak.
Biraz daha beriye.
Lan nereye atarsın onu? Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah'ım da. Ha buraya baksana ya. Lan nereye atarsın? Tüh Allah belanı vermesin. Tüh Allah belanı vermesin. Tüh Allah belanı vermesin. Nereye atarsın? Yok ya yok ya. Ben bununla beraber bu iş olmaz ya.
Bunlar adı öğretsin abi.
Başka bir karı verirse bana bir daha şey ederim. Yok ya. Yastık.
Saynık.
Ne sayını ya?
Say.
İnternet.
Telefon.
Telefon.
Ne değil? O ne biçim bahsediyorsun?
O nasıl ne biçim ya? Öyle değil orada.
Ağzını bile konuşuyor sanki ağzına fel vurdu.